Bugün bereketli, yağmurlu bir günde Tepeüstü mahallemizdeyiz. Tepeüstü'ndeki okullarımızı ziyaret ettik. Eksikliklerine, ara tatilde devam eden tadilatı, biten tadilatı yerinde inceledik. Tadilatı gerçekten güzel olmuş. Bu noktada başta okul müdürümüz olmak üzere muhtarımıza da özel bir teşekkür ediyorum. Çünkü hem okulumuzun kaynakları hem de yerel kaynaklar kullanılarak İMC usulüyle okulumuzun tadilatı neredeyse bitirilmiş. Geri kalan tadilatı da yarı yıl tatilinde devreye almak suretiyle çocuklarımız daha müreffeh şartlarda eğitimlerini sürdürecekler. Bununla birlikte okulumuzun 8 adet akıllı tahtası da geldi. En kısa sürede montajı yapılmak suretiyle yavrularımızın en yüksek standartlarda eğitim görmeleri sağlanacaktır. Tabii bununla birlikte az önce 10 dönümlük yeni bir alanı da incelemek suretiyle yatırım programında bulunan okul arazimizi de ziyaret ettik. Yerinde incelemelerde bulunduk. İnşallah en kısa sürede ümit ediyorum ki buranın da ihalesine çıkmak suretiyle köyümüze hem de ilçemize yeni bir okul kazandırmanın müjdesini şimdiden vermeyi ümit ediyoruz. Ben başta dediğim gibi Milli Eğitim Camiamız olmak üzere tüm mahalle sakinlerimize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.